Buzdolabına bak natik. Arkadaş insan bir soğuk su koyar ya. Allah belanı vermesin ya. Yemek yapamıyorum bari turşuyu koy ya. Nasıl bir kadınsın sen ya. Allah belanı vermesin. Hele çoraplarıyla da yatmış bak ya. Kalk lan eskort kalk.
Ay yanlış alarm oldu, çok pardon.
Kızım sen niye böyle konuşuyorsun Melodi yani çok pardon çok pardon falan diye. Biz Fransız mıyız ya? E niye böyle konuşuyorsun kızım? Sosyete miyiz biz?
Erman aşağıdan tangırtılar geliyor. Eve hırkız girmiş olabilir.
Kızım ne hırsızı ya? Sen manyak mısın ya? Bu eve girip ne yapacak hırsız? Ne çalacak ya? Onlar biliyorlar, seçiyorlar. Yat, yat.
Enişte bak.
Elini indir köpek!
Enişte.
Köpek!
Sevalcığım nasıl dizi ama? Acayip sardı değil mi? Bundan sonra sabahları buluşup beraber izleriz artık.
Yok. Ben yarın sabah müsait olamayacağım ne yazık ki. Kendimi bu gece bahçedeki ağaca asmayı düşünüyorum da.
Geceleri gördüğüm bütün kabusları birebir yaşıyorum arkadaş ya. Lan bu gözlerime baksana benden kimse... Lan devlet benden sıralamaz lan.
Sen uyu, daha uyu, sonra da Gökhan seni çatır çatır aldatsın, sen de ruhun duymasın.
Gökhan beni hayatta aldatmaz.
Diyorsun.
Evet. Çünkü ben Gökhan'a aşığım. Gökhan da bana aşık.
Gökhan erkek değil mi peki?
Evet, erkek.
E, o zaman aldatır, bal gibi aldatır.
Allah belanı vermesin seni ya. Ya bu adam bu kapıyı sürekli bize yaptırtıyor ya. O vidayı alacağım bir gün vallahi bir tarafını artık yeter ya. Bu nasıl bir insan ya? Plastikten mi, etten mi? Ne acayip hamur gibi her yere oynuyor değil mi? Ne kadar abartı bir adam bu ya. Ne kadar her şeyi abartıyor ya. Bağırmalar, çağırmalar. Tokadı koyacaksın, oturtturacaksın artık yeter ya. Vallahi bıktım ya. Ya evde olağanüstü hal uygulanıyor. Siz hala maddiyat peşindesiniz. Bırakın bunları ya. Bırakın ya. Ben Bruno kralı mıyım oğlum sürekli para ver para ver ya. Biraz paranın kıymetini bilin. Dünyanın parasını alıyorsunuz oğlum. Lütfen ya. Asgari ücret kaç para bilmiyor musunuz? Lütfen ya. Düzgün harcayın şunu ya. Babanız bunu... Bak bana bak hareket yapma. Babanız bunu kazanana kadar kıça ayrılıyor akşama kadar. Bak ayaklarına. Bak. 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 Aha. Zebranın ayağına döndü varisten bak. Yemyeşil. Algılı zebra gibi aynı. Yeter ya.
Arda kuzu, Melodi kuzu, babanız haklı. Lütfen biraz daha saygı, biraz daha anlayış. Çok teşekkürler. Alabilir miyim canım?
Ne?
<laughs> Şimdi bak.
Ne? Heh.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Bak bak bak. Hı. Bok var bak bakın ha.
Bence sen gene de umutlarını fazla yeşertme. Bu devirde kim peşin aldığı kira parasını tak diye böyle çıkartıp veriyor?
Tak diye mi? Gökhan'cığım ama ağzını bozuyorsun.
Çık, çık. Yeter ya. Bir onlar bir iş yeri bıktım ben ya. Mesaiye gidiyorum, müştakla uğraşıyorum. Herif her gün beni kapılarda gözlüyor ya. Zaten kafa vurmamak için zor tutuyorum kendimi. Yeter ya. Hadi eyvallah. Hadi.
Ee, Erman ben ne olacağım?
Sen, sen ne olacaksın? Normal olacaksın. Ne demek ne olacağım? Ne oldu?
Yani ben kaderimle baş başa bırakıp gidiyorsun öyle mi?
Ne demek kaderimle baş başa kadar? Kız sen ne yapıyorsun sabahtan akşama kadar evde? Ne yapıyorsun sen? Kız yorulan benim. Kız görmüyor musun ayaklarımı? Akşama kadar ben geziyorum ya. Dert bende. Motor su kaynattı artık. Yeter, yürüyemiyorum ya. Sen akşama kadar evinde bir iş yaptığın yok. Yemek yaptığın yok. Ev temizliği yaptığın yok. Akşama kadar ha burada öyle kanepenin üstünde organlarını yayıp uzanıyorsun yani. Ne yapıyorsun sen? Senin ne derdin var?
Erman, sen ne yapıyorsun ya sabah sabah?
Ne?
Bravo ya, sana tebrik koyuyorum Erman.
Hanginizin kafasını kırayım? Ha? Hanginizin kafasını? Ne işin var oğlum senin bu evde? Ne işin var lan?
Erman abi ne oluyor ya?
Bir dakika enişte ya, bir dakika Allah aşkına dur, ben her şeyi açıklayacağım sana ya.
Sen kimsin oğlum bana bir şey açıklıyorsun lan? Sen kimsin oğlum? Evimi Lut kavmine çevirdiniz lan. Bu hareketler nedir lan? Defol git lan evinden. Kalk lan.
Enişte.
Evimi cunup ettin yeter ya. Yeter ya. Evimi cunup ettin ya. Kim bu yeni partnerin? He? Yine hangi kızın günahına girdin? Allah'ın belası.
Ya ne kızı ne, ne partneri ne diyorsun enişte ya gece vakti?
Ne oluyor ya?
Lan! Lan! Bu ne? Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Bunu da mı yaptın lan? Allah'ım kurban olduğum ya Rabbim bize acı ne olur ya. Lut kavmine çevirdi ya şu oğlana bak.
Seval görüyor musun yalnız elim telsiz telefona ne kadar yatkın ya.
Ne oluyor yine ya?
Kızım içeri girinsenize, babanız hırkız kovalıyor.
Aa, o zaman biz vedalaşalım babamızla ya.
Yeter ya. Her yeri kırdırttılar bana, Allah belanızı vermesin ya. Kalk ışığı söndür lan.